Merhabalar. Bugün çok manidar bir kıssadan hisseyle sizlerle birlikte olmak istiyorum. Konumuz bir fil. İbret verici kıssa Ruhul Beyan'ın tefsirinde şöyle anlatılmıştır. Bir şehir vardı. Şehrin bütün sakinleri amaydı. Burada oturanlar fil denilen hayvanı çok merak ederlerdi. Onun iri yapılı, cüsseli, güçlü kuvvetli bir hayvan olduğunu duymuşlar ve bu meraklarını gidermek istemişler, fili tanımak istemişlerdi. Onlar bu arzu ile yanıp tutuşurken günün birinde şehre bir kervan geldiği haberini aldılar. Kervanda bir de fil vardı. İçinde bulunan fili tanımak için şehir sakinleri gruplar halinde fili tanımaya gittiler. İçlerinden biri elini file doğru uzattı. Hayvanın uzunca kulağı eline gelmişti. Kendi kendine fil kalkan gibi bir şey deyip bu şekilde inanmıştı. Bir başkası elini uzatmış, ona da filin hortumu denk gelmişti. O da filin direk gibi bir şey olduğunu hissedip öylece inanmıştı. Bir başkasının eli ise filin sırtındaydı. O da taht gibi bir şey hissedip filin öyle olduğuna inanmıştı. Kişiler ellerini filin hangi uzvuna değdirdiyse kendilerine göre fili ona benzetip o şekilde inanmıştı. Hepsi mutlu olarak şehre geri döndüler. Kendi mahallelerine gittiklerinde hayvanı halka tarif etmeye başladılar. Halk duyduklarına göre inanmış fakat bir araya gelince herkes değişik tanıtmaya başlamıştı. Hatta kendi görüşlerini ispat için ortaya bazı deliller sürmüşlerdi. Anlatıldığına göre fil savaş zamanı ordunun önünde tutulurdu. Yani dolayısıyla fil kalkan gibi bir şeydi. Nakledilir ki fil savaşta düşman askerlerinin üzerine hücumda kullanılırdı. Dolayısıyla direk gibi bir şey olması lazımdı. Fil tonlarca ağır yük taşırmış. O halde sütun gibi olmalıydı. Filin üstüne birçok insan biniyormuş. O halde fil taht gibi bir şeydi. Şimdi sen kendi kendine düşün. Onlar bu şekilde fili nasıl tanırlar? Aralarındaki itilaftan nasıl kurtulurlar? Bütün akıl sahipleri bilirler ki ne kadar deliller ileri sürülse de bu şekilde filin tarifine ulaşamazlar. Toplumda hadiseleri anlama konusunda insanlar hep böyle davranmışlardır. Kendi sığ düşünceleri, sathi bilgi ve dar görüşleriyle hadiseleri açıklamaya çalışmışlar. Halbuki Yüce Rabbimiz gerçek Rabbinden gelendir. Öyleyse şüphecilerden olma buyurmuştur.